Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Enes yok ama yanımda Enes yok. Çünkü o arada bir bize geliyordu. Arkadaşlar şimdi bu sefer yemek deneylerinde bir volkanik patlama yapacağız. Kısa sürecek. Malzemelerimiz bir adet 5 yani 8-10 adet 8-10 adet efendime söyleyeyim şeylerden limon tuzu, limonun tuzu hali. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar durumu göstereyim. Aha da böyle taş gibi bir şey. Limon tuzu diye geçiyor. Ve bir adet de karbonat. Şimdi arkadaşlar limon tuzundan 2 kaşık kadar, çay kaşığı olaraktan 2 kaşık kadar içine boşaltıyoruz. Şey patlamasın diye de, yani zarar gelsin diye etrafa böyle altında şey var arkadaşlar, kase. Volkanik bir patlama olacak. Şimdi şunları da koyuyoruz. Lan dur. Arkadaşlar 2 dakika şunları alayım. Şunu da şöyle. Evet arkadaşlar. Sonra 2 kaşık, 2 çay kaşığı da bildiğimiz karbonat. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle karbonatlarımızı ilave ediyoruz. 2 kaşık değil de. Yani tam 2 kaşık olarak. Ha tamam. Annemle konuşuyorum da. Biraz daha koydu. Annem söyledi. Bunu şimdi sizlerle beraber paylaşıyoruz. Bir de bu biraz da bundan koy dedi. Yani yaklaşık şu ikisinden, karbonat ve limon tuzundan 3-4 çay kaşığı kadar koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bir tane de tekrardan böyle garip, eğlenceli bir patlama oluyor. Şimdi şuradan sıcak, kaynar su ve hatta soğuk su ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar bakın. Patlıyor, patlıyor, patlıyor. Bak, bak, bak. Arkadaşlar bak, görüyorsunuz, görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Volkanik bir patlama oluyor. Koy, koy, koy. Allah! Ev battı. Ev battı.
Kay kay kay. Daha olacak mı? Bakayım. Oy arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Böyle baloncuklar falan patlıyor. İşte bu videoda nasıl el yapımı volkanik patlama yapılır. Biliyorsunuz arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar soda şeyi olmak zorunda değil. Yani isterseniz bir bardakta da olur. Ama bir yani şu kadarını falan getirmeniz gerek. Hangi bardak olursa. Şuraya ya da şuraya da şuraya da falan gelmesi gerek. O zaman vur diye yukarı vuracak ve böyle bir şekilde patlamayacak. Evimde biraz anası aradı arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Kısa bir video oldu. Bay bay.